Merhaba, bugünkü podcast konumu ilaç kullanımı sonrası yan etkiyle karşılaşma durumları ve yapılması gerekenleri ayırdım. Öncelikle birkaç tanım yaparak başlamak isterim. <clears throat> İlaç yan etkisi nedir? İlacın normalde göstermesi beklenen reaksiyondan farklı bir reaksiyon göstermesi yoluyla oluşan ve hastada rahatsızlık oluşturan semptomlar ilaç yan etkisi olarak adlandırılır. Herhangi bir yan etki durumunda önce bu etkiye neyin sebep olduğu tahmin edilmeli ve ona göre müdahalede bulunulmalıdır. Peki yaşanan yan etki durumunda gerekli müdahaleler yapılırken neye göre yapılır ve yapıldıktan sonra bu yan etkiler nereye bildirilir? Yan etki durumuna göre piyasadan çekilen ilaçlar aslında hangi prosedürlerden sonra piyasadan çekilir? Bunlara cevap vermek için bilmemiz gereken kilit kelime tabii ki farmakovijilans. Öyleyse nedir bu farmakovijilans? Farmakon yani ilaç ve vigilans tetikte olmak, uyanık olmak tanımından gelmektedir. İlaçlara bağlı advers reaksiyonların veya diğer sorunların saptanması, değerlendirilmesi, tanımlanması ve önlenmesi süreçlerini kapsar. TÜFAM, kısa adı TÜFAM olan Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne göre ise adverse yani yan etkilerin ve beşeri tıbbi ürünlere bağlı diğer muhtemel sorunların saptanması, değerlendirilmesi, tanımlanması ve önlenmesi ile ilgili bilimsel çalışmaları kapsayan bir süreçtir. Bir örnek vermem gerekirse, ishal veya kusma şikayetiyle başvuran ve çocuk polikliniğine yatırılan bir çocuk hasta, uzun süren ishal ve kusma semptomlarına bağlı olarak ve vücut çok su kaybettiği için hastaya kan potasyum düzeyini düzenlemesi amacıyla parenteral potasyum klorür verilmiştir. Verilen potasyum klorürün ardından çocuk hastanın kolunda kızarma ve şişlik gözlenmiştir. Şişlik ve kızarmanın refakatçi tarafından fark edilip bildirilmesiyle hastanın doktoru hastanenin farmakovijilans irtibat noktası olan eczacıyla iletişime geçer. Bu noktadan sonra şu adımlar izlenir. İrtibat noktası kişisi sorun yaşayan tarafın şikayetlerini dinler ve sorun gerçekten potasyum klorürden mi kaynaklanıyor araştırır. Sorunun kaynağının bahsedilen ilaç olduğuna karar verildikten sonra çocuk hasta, ondan sorumlu olan velisi ve eczacı ile beraber TÜFAM bildirim formunu Formu doldurulur. Form 15 gün içinde TÜFAM'a bildirilmelidir. Eğer aynı ilaçla ilgili bildirimler varsa ve bu bildirimler ciddi bir sayıdaysa ilaç piyasadan üretici firma aracılığıyla çekilir ve gerekli klinik çalışmalar yapıldıktan sonra uygunluğa göre tekrar piyasaya sürülebilir. Eğer ilaçla ilgili gelişmeler istenen düzeyde olmazsa ilaç tamamen piyasadan kaldırılabilir. İlaçların ruhsatlandırıldıktan sonra takibi açısından özellikle ciddi yan etkilerin, tıbbi hataların ve kalite problemlerinin bildirilmesi önemli. Kullanılan ilacın her insan üzerindeki etkisi de farklı olabiliyor. Bu bakımdan yan etkilerin bildirilmesi ilaçlarda yeni düzenleme yapılmasını da sağlayabilir. Beşeri tıbbi ürünlerin güvenliğinin izlenmesi ve değerlendirilmesi hakkında yönetmelikte de detaylı belirtildiği gibi, ruhsat sahibi ruhsat öncesi veya ruhsat sonrası kurum tarafından istenmesi halinde bir ilacın yaşam döngüsünün herhangi bir evresinde tespit edilen bir güvenlik sorunu olduğunda risk yönetim planı sunabilmeli ki bu artık yönetmelik gereği zorunlu olmuştur. Bu yönetmeliğe ilave edilen yeni madde ile ilacın ruhsatının askıya alınmasına neden olan kriterler arasına farmakovijilans hükümlerine uyumsuzluk da ilave edildi. Peki böyle bir durumda karşılaştığımızda ne yapacağız? Hastaların kullandıkları ilaçların yan etkileriyle karşılaştıklarında bunu ilgili makamlara bildirme alışkanlığı edinmeleri bakımından bu bildirim sürecini oldukça kolaylaştıran bir uygulamadan söz etmek istiyorum. Bildirimlerinizi Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun web sitesi üzerinden yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Kısa adı TİTCK olan Sağlık Bakanlığı Kurumu, ilaçların yan etkilerini bildirerek ilaçların güvenli kullanımına katkıda bulunun sloganı ile ilaç yan etkilerinin bildirilmesini teşvik eden sistemin varlığını bu sitede yaptığı duyuru ile detaylı açıklamıştı. Geçmişte gelişmiş ülkelerde milyon nüfus başına 250 bildirim yapıldığı düşünülürse, Türkiye genelinde de bu rakamın yıllık 17 bin civarında olması gerekirken, yıllık ortalama 100 kadar bir bildirimin olması, Türkiye'de hastaların büyük çoğunluğunun kullandıkları ilacın yan etkisiyle karşılaştıklarında bunu ilgili makamlara bildirme alışkanlığının olmadığını ortaya çıkardı. Ve bakanlık ücretsiz 0800 314 00 08 numaralı ilaç yan etki hattını uygulamaya aldı.
0800 314 00 08 numaralı ilaç yan etki hattını uygulamaya aldı. 2013 yılından bu yana aktif olan bu sistemi herkes ne kadar kullanıyor? Bu sistemin sağlığa katkıları gibi bilgileri sonraki yayınlarımda araştırıp paylaşmayı hedefledim bu arada. İlaç şirketlerinin piyasadaki ilaçlarının hasta kullanımı sonrasında olabilecek ve özellikle daha önce öngörülmemiş yan etkilerini takip amaçlı kendi web siteleri üzerinden hastaları hem Türkiye Farmakovijilans Merkezi TÜFAM ve hem de kendi farmakovijilans birimine yönlendirdiklerini de eklemek isterim. İlaç yan etkilerini bildirmek neden önemlidir? İlaçlar piyasaya verilmeden önce kapsamlı klinik araştırmalar ile test edilmekte ve elde edilen bilimsel veriler doğrultusunda ruhsatlandırılmaktadır. Ancak ilacın yaygın veya uzun süreli kullanımında görülebilecek yan etkilerden bazılarının zaman içerisinde ortaya çıkabilmesi de olasıdır. İşte bu sebeple ilaç yan etki bildirimleri ilaçların potansiyel risklerini gözlemlemek ve anlamak için gereklidir. Bu bildirimler diğer güvenlik bilgileriyle birlikte kullanılmakta ve sağlık otoriteleri ile ilaç üreticilerinin gerektiğinde önlem almalarına olanak tanımaktadır. Dolayısıyla bu bildirimler ilaçların güvenliği ve etkinliği açısından kritik öneme sahiptir. Peki yan etki bildirimleri sonucunda ne olur? Farklı kanallardan yapılan ilaç yan etki bildirimleri TÜFAM veri tabanına kaydedilmekte ve benzer raporların izlenmesi yoluyla ilacın güvenliği yakından izlenmektedir. Bildirimler aynı zamanda 170'ten fazla üye ülkenin bildirim yaptığı Dünya Sağlık Örgütü Global Veri Tabanına da iletilmektedir. Bu veri tabanlarının amacı ilaç güvenliği ile ilgili olası sorunların tespit edilmesine ve bunların değerlendirilmesine yarayan kanıtları sağlamak ve güvenli ilaca erişimi en üst düzeyde sağlamaktır. Bir ilaç ile ilgili yeni bir yan etki bildirimi yapıldığında söz konusu ilaç, yarar ve risk dengesi bakımından dikkatlice değerlendirilmekte, gerektiğinde ilacın güvenli kullanımına yönelik önlemler alınmaktadır. Örneğin ilacın kullanma talimatı ve kısa ürün bilgisine yeni bilgiler ya da uyarılar eklenmekte, ilacın kullanımı ile ilgili düzenlemeler yapılmakta veya eğitim materyalleri oluşturulabilmektedir.
Bunların dışında ilacın kalitesiyle ilgili bir şüphe varsa o ilaçla ilgili olarak ivedilikle analiz süreci başlatılmaktadır. Kimler bildirim yapabilir? Bir hasta ve tüketici olarak kendiniz için bildirim yapabildiğiniz gibi ebeveyn olarak çocuğunuz için veya bakımını üstlendiğiniz yakınınız için de bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlık mesleği mensupları için yan etki bildirimi gönüllülük esasına dayanmakta ve mesleki bir sorumluluk olarak kabul edilmektedir. Ruhsat sahiplerinin kendi ürünleriyle ilgili yan etkileri TÜFAM'a bildirmeleri için ise yasal gereklilikler bulunmaktadır. Nasıl bildirim yapabilirim? TİTCK'in web sitesi olan tick.gov.tr adresine girerek ilaç yan etki bildirimi sekmesinden elektronik bildirimler yapılabildiği gibi ücretsiz aranabilen, biraz önce de belirttiğim gibi 9 sabah 9 akşam 18 saatleri arasında 0800 314 00 08 numaralı hatı arayarak ilaç yan etki bildirimleri yapmak mümkündür. Bunun için hastalar formlar bölümünde yer alan ilaç yan etki bildirim formunu, sağlık mesleği mensuplarının ise advers reaksiyon bildirim formunu doldurarak tufam@tick.gov.tr adresine iletmesi gerekmektedir. Evet, burada özellikle TİTCK'in ilacın kullanma talimatının dikkatlice okunması gerekliliğini ve kullanma talimatında ilacın bilinen yan etkileri ve ne yapmanız gerektiği hakkında gerekli bilgileri mutlaka not etmeniz gerektiğini hatırlatmakta. Ayrıca doktora ya da eczacıya danışılması gerektiğini de belirtmekte. TÜFAM hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz de lütfen tick.gov.tr adresi ana sayfasında bulunan faydalı linkler başlığında TÜFAM linkini tıklayabilirsiniz. Sonuç olarak ilaç yan etki bildirimleri hastaların daha güvenli tedavi seçeneklerine erişimini sağlar ve genel halk sağlığını korur. Yan etki bildirimini ihmal etmemek hem bireysel sağlık hem de toplum sağlığı açısından hayati öneme sahiptir.
Unutmayın, yan etki bildiriminiz sonucunda herhangi bir tıbbi tavsiye verilememektedir. İlaca bağlı bir sorun yaşıyorsanız yapılması gerekenler konusunda ilacın içinde bulunan kullanma talimatını okuyunuz ve doktorunuza ya da eczacınıza danışınız. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Haftaya tekrar yeni, ilginizi çekeceğiniz bir konuda buluşmak üzere. Kaliteli ve güvenli bir hafta geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın ve beni takip etmeye devam edin.